Dizi Kafe kanalımıza hoş geldiniz. Gelin dizisinin yeni bölümüyle ilgili çarpıcı detaylara birlikte göz atalım. Öncelikle Nusret'in kovulmasına sevinenler yoruma bir kalp bıraksın lütfen. Ayrıca Cihan ile Hançer hep mutlu olsun diyenler videomuzu beğenmeyi unutmasın. Beyza'nın konaktan kovulmasını isteyenler ise videomuzu sosyal medya hesaplarında paylaşarak destek olabilir. Şimdi analizimize geçelim. Ben aşkı Hançer ile tattım, onu kaybetmemek için kendi canımı bile veririm. Bu sözler Cihan'ın Hançer'e olan sevgisini ve kararlılığını bir kez daha gösteriyor. Nihayet Cihan aşkına da karısına da sahip çıkmayı öğreniyor. Onun yüzündeki bu değişimi fark ettiniz mi? Artık yüzünde güller açıyor. Bu değişim Cihan ve Hançer için yeni bir başlangıç mı olacak? Yakında Hançer ve Cihan'dan hayırlı bir haber gelir mi dersiniz? Cihan'ın bir kızımız olsun istiyorum sözleri hepimizi heyecanlandırdı. Peki bu hayaller gerçek olacak mı yoksa Beyza'nın entrikaları yine işleri karıştıracak mı? Öte yandan Nusret'in kovulması konağa bir nebze olsun huzur getirirken Beyza'nın hala yalanlarıyla ortalıkta dolaşması herkesin sabrını zorluyor. Cihan'ın Hançer ile olan mutlu anlarını koruyabilmesi için Beyza'nın oyunlarının bir an önce sona ermesi gerekiyor. Beyza'nın konaktan kovulması an meselesi mi? Gelin dizisinin yeni bölümü bu soruların yanıtını arayan sahnelerle dolu olacak. Sizin düşünceleriniz neler? Cihan ile Hançer'in mutlu bir yuva kuracağını mı yoksa yine zorlu bir mücadeleyle karşı karşıya kalacağını mı düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.